Hızır Paşalar sabahları açıklarda bulurlardı leşimi.
Evet arkadaşlar, bugün ise tarihe yardımcı bilimlere bakacağız. Tarihe yardımcı bilimlerden arkadaşlar coğrafya vardır. Bir savaş meydanını incelerken coğrafya önemlidir. Daha sonra ise antropoloji dediğimiz anatomi. Kafeye gittik, çocuğun kafatası yamuk. <laughs> Yani anatomisi bozuk oluyor değil mi? Yani antropoloji kafatası, kemikleri inceleyen bir bilim dalıdır. Bu da tarihe önemli bir yardımcı bilimdir. Daha sonra gelelim etnografya, kültür, gelenek, görenek. Kafeye gittik yine. Çocuk konuşuyor. Merhaba kardeş dercesine. Ankara kültürü, kültür, gelenek gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra paleografya. Paleografya ile epigrafi karışıyor genelde. Paleografya yazı bilimidir. Eski yazıları inceler. Epigrafi ise arkadaşlar kitabe bilimidir. Orhun kitabeleri aklınıza gelebilir. Göbeğim çıkmıyor umarım. Daha sonrasında ise arkadaşlar bakalım filoloji vardır. Filoloji dilleri inceler. Dil bilimidir. Yani diloloji D koyarsak başına daha iyi olur, daha iyi olur. Dilimiz sürüşüyor. Daha sonra ise toponomi, tapudan aklınıza gelsin. Yer adlarını inceler. Heraldik vardır arkadaşlar. Arma bilimidir. Osmanlı tuğrası, armaları, Beşiktaş arması aklınıza gelebilir. Daha sonra baktığımda yine videolar kısa olacağı için sosyoloji toplum bilimidir. Bakıyoruz yine arkeoloji yine kazı bilimidir arkadaşlar. Bu videolarımızı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımı da izlemeyi ihmal etmeyiniz. Bu videonun uzun ders anlatım konusunu paylaştım. Oradan izleyebilirsiniz.